Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere son zamanlarda trend olan Hitit makarnası tarifiyle karşınızdayım. Tarifin hemen yapım aşamasına geçiyorum. Öncelikle makarna tenceresinde suyu kaynattım. Bir pakete yakın makarnayı ekliyorum. Daha sonra üzerine tuzunu ve sıvı yağını ekleyeceğim. Sıvı yağı birbirine yapışmaması için ekliyorum. Şöyle bir yemek kaşığına yakın tuzu ve bir, bir miktar sıvı yağını ekledim. Göz kararı koyuyorum bunları. Makarnam kenarda haşlanırken sosunu hazırlıyorum. Sosu için bir miktar sıvı yağ ve bir yemek kaşığı tereyağı ekledim. Tavada güzelce erittikten sonra minik minik doğramış olduğum soğanları ekliyorum. Çok lezzetli bir makarna oluyor arkadaşlar. Ben soğanla bu kadar güzel olacağını düşünmüyordum açıkçası. Ama şahane bir lezzet. Denemenizi tavsiye ederim. Şöyle soğanlar da kavrulduktan sonra üzerine yarım kavanoz yazdan hazırladığım domates sosunu ekliyorum. Domates sosuyla soğanı güzelce pişiriyorum. Sosum pişti arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Zaten piştikten sonra da rengi turuncuya dönüyor. Üzerine yarım paket sıvı krema ekliyorum. Domates sosu ile sıvı kremayı bir iki dakika pişiriyorum. Ve göz kararı rendelemiş olduğum kaşar ilavesini yapıyorum. Karamelize soğanı, domates sosu, kaşarı ve kreması ile gerçekten çok lezzetli bir sos ortaya çıkıyor. Eğer farklı bir makarna tarifi denemek istiyorsanız bu tarifi gözü kapalı deneyebilirsiniz. Şöyle süzmüş olduğum haşlanan makarnaları da domates sosuyla birleştirdim. Makarnam artık yemeğe hazır hale geldi. beş on dakika içerisinde şahane bir makarna ortaya çıkıyor. Üzerine birazcık kurutulmuş fesleğen ekliyorum. Sizler kekik de ekleyebilirsiniz. Makarnam artık hazır. Servis tabağına alıyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Tarifle ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz şimdiden abone olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Paylaştığım tariflerden haberdar olmak isterseniz zil butonuna basmanız yeterli olacaktır. Yeni bir farklı tarifte görüşünceye dek hoşça kalın. Tarifi deneyecek olanların şimdiden ellerine sağlık.